Bu 8. dakika, Arif'in ortası, Bartra topu ağlara gönderiyor. Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Burada Batuhan kale önünde boşa çıktı. Günün iyi olmayan isimlerinden biriydi. İki kez yakalama şansı da gelmiş kendisine. Ahmet Hocam buyurun.
Pozisyonda offside yok. Onu net bir şekilde gördük. Batuhan topa çıktığı zaman tamamıyla arkadaşıyla çarpışıyor. Trabzonlu futbolcularla herhangi bir çarpışması söz konusu değil. Dolayısıyla oluşan karambolde gol geliyor.
Hı hı.
Bence gol çok temiz.
Evet, yalnız tam Trezeguet atmak üzereyken Bartra da <coughs> fırsatçılık yapmış burada. <laughs> Yoksa Trezeguet hat-trick yapacaktı.
Ama Batuhan aslında top eline yerdeyken geliyor. Orada da hata yapıyor.
Evet, orada da bir fırsat geçti eline yakalamak için.
Timing hatası var abi zaten. Geç kalıyor.
Her anlamda hatalı da eline geldiği topu da
Hı hı.
Ya
uzaklaştıramadı orada bak şimdi. Yerde bak.
sevgili Zeki, Batuhan bence bugün bu sezonun en kötü maçını oynadı.
Bak.
Top sekip de eline geldiği zaman zaten geç görüyor. Orada da bir müdahale şansı olmasına rağmen yapamıyor. Diğer gollerde de kötü bir gününde olduğunu göreceğiz.
Hocam burada Arif'in ortasının da hakkını teslim etmek lazım.
Evet. Tam öyle bir yere kesiyor ki hani.
Evet, çok zor bir yer.
Bu arada Batuhan Galatasaray'dan kiralık değil mi hocam?
Evet.
Evet. Devam edelim.
Batuhan
Şimdi tabii araya son dakika haberi girdiği için biraz hızlı geçelim o görüntüleri hocam, programa sığdırmak için.
geçelim.
Evet, golü son bir kez izleyip sıradaki pozisyonlara geçelim. Ben Trezeguet'in müthiş golünü görmek için sabırsızlanıyorum. Gelecek. Evet, bu da Cagney'in golü. Görüntüler öncesinde çok konuşmuştuk Cagney'i. Önce soğukkanlı bir şekilde sol tarafa doğru yürüdü. Gol sevincini böyle yaşadı soğukkanlı bir şekilde. Ekranda <laughs> bunu yemin ederim ben istemedim, Tolga kendisi verdi.
Buradan bununla ilgili şunu söyleyeyim.
<laughs> Yine bana
Yani
Biraz
Sevgili yönetmenimiz Tolga, manipülasyon yapmayalım lütfen.
Cagney demeyin. Evet.
<laughs>
Trabzonspor'la ilgili şunu söyleyeyim. Biraz araştırma yaptım. Hani Trabzonspor Kulübü'nün şu anda Cagney'e bir ilgisi yok ama
Evet.
Ama Cagney'in Trabzonspor'a ilgisi var abi.
Cagney'in bunu
ilgisi var.
Bravo. Sen bak.
<laughs> Burada da onu anlıyoruz ya.
Bak <laughs> sen de araştırmışsın. Cagney'in Trabzonspor'a karşı bir sempatisi olduğu için zaman zaman böyle formalı paylaşımlar yapıyormuş.
Aa, Trabzonspor daha önce bunun dışında var mı?
Daha önce de yapmış. Ha, daha önce de yapmış.
Bunu zaten 2018'de yapmıştı.
Tabii. Birkaç kere Trabzon formasıyla paylaşımlar yapmış.
Evet.
Sık sık hatırlatmakta fayda var. Ben buradayım diye.
Peki. Şimdi Cagney'in golü, Lobjanidze'nin pası.
Hüseyin geç kalıyor orada.
Arif yetişebilir miydi?
Yani
Hüseyin Türkmen.
Hayır, ortayı Lobjanidze'nin
Evet.
bir o kadar
Evet.
ortasına.
bence çok güzel hazırlanmış bir top.
Şurada Arif.
Lobjanidze de çok...
Karagümrük'ün
Bartra. Şimdi hocam Bek, Arif,
Arif yetiş.
evet.
ondan sonra Bartra ve diğeri de Hüseyin Türkmen. Ben yarınki yazıda onu yazdım.
Lobjanidze'nin buradaki şeyine diyorum.
Yani Trabzonspor'un savunmasında hala ciddi anlamda problemler var.
Ki orta sahasında zaten Baka ve Suyu orta sahası biraz ciddi anlamda da problem.
Ya,
Tabi bunlar bu sezonun en büyük sorunlarından bir tanesiydi. İkisiydi daha doğrusu. İnşallah.
hala diyoruz. Bu sene zaten Trabzon defansının en sorunlu senelerinden biriydi.
Evet.
O yüzden hoca yeni gelmiş. Bu süre içinde oyuncular tamamıyla değişmiş. Düzelmesini zaten beklememek lazım. Tabii Karagümrük'ün de geçiş hücumlarını çok iyi yaptığını biliyoruz. Biraz daha öncesini gösterecek olursak Arif'ten bahsettik.
Lobanitsi unutturmuş kendini yalnız arkada.
Burada tek tek
Çok güzel kontrol edip çok güzel bir pas
Evet.
gidecek olursak bakın.
veriyor.
Bak.
Orada bu pası oynatmama adına baskının yapılması lazım. Lobanitse tamamıyla açıkta duruyor. Arif'in hatası, bek solunuzda ise belirli bir mesafeye kadar içe girersiniz. Ama belirli bir açıyla girmeniz lazım. Onunla aynı hizada girdiğinizde arkaya atılacak bu toplarda Lobanitse işte avantaj alır. Bakın içe girdiğinde, o yüzden buradaki mesafeyi ve açıyı iyi ayarlayamadı Arif. Böyle bir topu da beklemiyordu. Abdülkadir var orada baskı yapacak. Zaten Lobanitse arkasına geçtikten sonra Arif'in ona müdahale şansı bile yok. Ama Diagne Hüseyin'in çok gerisinde bakın.
Evet.
Hüseyin ondan önce erişebilirdi topa, topu kesebilirdi. Çok güzel bir şekilde Lobanitse çıkardı. Hüseyin topa atlamasına rağmen dokunamayınca Diagne, evet.
Saliselik bir durum yani.
Evet. Bir ara hatta Hüseyin kendi kalesine mi attı diye düşündük de <coughs> net bir şekilde Cagney'in dokunduğu gözüküyor.
Belki Hüseyin Yiğit.
Peki son bir kez izleyelim golü ve diğer pozisyona geçelim. Burada 1-1 oldu. 14. dakika.
Lobanitse de çok güzel indirmiş. İlk
Aynen.
Pası atan kimdi ya?
dokunuş çok iyi.
Orayı tam yakalayamadık.
Bakar şimdi arkadaşlarımız.
Pozisyonun tam başını,
Bu enteresan. Trezeguet yani aslında vurmak da istiyor ama açı öyle ki içeri çeviriyor gibi gözüküyor. Batuhan müdahalesi sonrası
savunma arkasına pası atan kimdi arkadaşlar? Yönetmenimiz yardımcı olabilir mi?
Tam göremedik.
Trabzon atandan bir önceki golde mi?
Bartolucci'nin oynadığı bölge
Burada. Tamam.
Şunda. Şu pası atan.
Larsen diye gördüm ben.
Larsen, evet, tamam.
Larsen.
Larsen de bugün iyiydi Larsen.
Burada daha iyi verebilirdi aslında. Evet.
Onu da beğendim.
Bu arada ilk golden sonra Larsen bir formayı çıkardı.
şimdi tam
Bir şey oldu orada. Hani niye durup dururken formayı çıkardı? Golü atan başkası dedik. Ama benim gördüğüm kadarıyla Larsen sarı kart görmedi değil mi? Yani bir şey oldu orada. Onu tam...
Larsen formayı çıkartıp gol sevinci falan mı yaptı?
Yok. Tamamen çıkarmadı.
Dönüşte Larsen'in üstünde forma yoktu.
Allah.
Evet evet. Doğru,
Belki formayı
hayır,
bütün ekip
değiştirmiştir.
Olabilir.
arkadaşlarımız herhalde...
Formayı değiştirmiş de olabilir.
onun başka bir nedeni vardır.
Öyle bir sevinci olmadı çünkü.
Yani formayı oyun içinde başka bir nedenden formayı değiştirmek için çıkarabilirsin. Orada bir sorun yok.
Tabii.
Evet.
Ya sökülmüş olabilir, yırtılmış olabilir.
Formanın gol sevinçlerinde taraftarı Veya rakibi tahrik etme amaçlı çıkarınca o kartlar geliyor zaten. Onun nedeni farklı olduğu için bir şey yok.
Hayır, ya da değiştirmesi gereken bir durum vardır.
Tabii tabii.
Yırtıktır, kanamadır, bir şey vardır formada. Evet, bu enteresan. 20. dakika. Trezeguet'e yazılmadı bu gol.
Yani
TFF kaleciye yazdı.
Kendi kalesine atıyor.
kaleci.
Onu da bir tartışabiliriz.
Tuttuktan sonra kendi kalesine atmış
Hayır.
Ha, şu açı çok güzel.
yani.
Bakın. Burayı biraz yavaş oynatalım. Kaleye gitmiyor top. Paralel gidiyor.
Tabii ondan zaten.
Ama
Arkada golü atacak başka futbolcu da yok. Batuhan topa dokunmasa taça doğru
Kaleye gitse zaten kendi kalesine yazılmayacak. Top kaleye gitmiyor.
Yani şöyle kurtarıyor, sonra
gidecek.
ayağına çarp.
ayağına çarpıyor, kendi kalesine.
Evet, şanssızlık.
Bir de kaleye de gitmiyor ya top, o yüzden.
Evet.
Ondan da baksana.
O yüzden Batuhan'a yazıldı bu gol. Bu golle ilgili.
Zor olanı başarmış Batuhan.
Yani hayır.
Bence talihsizlik yaşamış abi orada.
Öne doğru karşılıyorsun, ayağına çarpıp bir daha geri geliyor top.
İki kere üst üste. Tabii iki kere üst üste.
Elinle çıkarayım derken bir daha içeriye girmek için bir temas daha yapıyor orada.
Evet. Evet. Pozisyon bu. Hızlanalım biraz. Borini, o da sezonun gerçekten flash isimlerinden biri.
Trezeguet'in attığı gole benzer bir şuttu bu da.
Evet.
Yani zaten Karagümrük'te Borini ve Bertolacci, yani iki tane oyuncu bütün oyunun şeklini değiştiren.
Hı hı. Borini ile ilgili de transfer haberleri var. Değil mi Zeki Uzundurukan?
Borini ve Pirlo çok büyük bir ihtimalle ayrılacak.
Yalnız
Gidecek.
Birinin nereye gideceği aşağı yukarı konuşuluyor da Pirlo nereye gidiyor?
Pirlo da Türkiye'de kalmıyor, gidiyor.
Türkiye'de kalmıyor. Peki.
bakın burada çok net bir şekilde Trabzon'un hala çok iyi defans yapamıyor dedik ya.
Evet.
Gomez'in dışında bütün takımın ceza sahasına kadar gelip burada rakibe zaman alan bırakmama adına oyun disiplininden kopmadan defansif görevlere önem verdi Trabzon.
Evet.
O yüzden rakibe fazla pozisyon da vermediler zaten.
Borini ile ilgili olarak da sen bilmiyorum nereyi diyeceksin ama Beşiktaş'la anlaştığını biliyorum ben.
Evet, Beşiktaş'ı kastetmiştim.
Hani az çok hani ücret kısmı konuşuluyor ama Ahmet Nur Çebi başkan bundan 2-3 ay önce Fransa'da menajeriyle görüşüp anlaşmıştı.
Bonservisi de yok.
Tabii yok.
Sözleşmesi bitiyor. 31 yaşında.
Tutamadı yani. Süleyman Başkan çok uğraştı ama tutamadı oyuncuyu.
Evet. Bu arada Koray Baloğlu'na çok teşekkür ediyorum. İçinde bordo sweatshirt varmış. Uzun kollu. Onu çıkarmasını istemişler. Farklı renk olduğu için. O yüzden mecburen önce formayı, sonra sweatshirt'ü çıkarıyor.
İçliğini.
Sonra tekrar formayı giyiyor. Müsaadeyle yapmış bunu.
Tamam, ondandır.
Teşekkür ediyorum. Hani akıllarda soru işareti kalmasın. Geçelim bu pozisyonu.
Burada Trezeguet'in golü. Şöyle her açıdan keyifle bir izleyelim.
Evet.
Yani kim atarsa atsın, hangi takım atarsa atsın bu goller.
Schneider Hacı golü.
Aynen öyle. Bu golleri izlemek müthiş.
Çok güzel.
90'a vuruyor. Tam üst direkle alt direğin birleştiği yer. Kaleci ne yapsın?
Karşı kale arkasının bakın oradan
Evet. Bu arada işte hemen yönetmenimiz Tolga ekrana getirdi.
Evet.
Aynısını vurmuş ya.
aynısı değil.
Evet, aynen. Biraz
Biraz daha aşağıdan
Hocam.
daha yukarıya gitti burada.
gitmiş.
Hayır hayır, yani teknik olarak aynısını vurmuş.
Tabii. Aynen.
Bakın vuruş tekniği aynı.
Aynı yerden vuruyor bir de.
Evet.
Yer aynı.
İçe doğru kat ediliyor aynı.
Aynen.
Ama Trezeguet'inki kalenin de üzerinden kalenin içine inerek geliyor ve çatala yan direğe çarpıyor.
Bu biraz aşağıdan gidiyor.
O yüzden buna bir kaleci, Trezeguet'in şutunda bir kalecinin o topa ulaşması mümkün değil.
Tabii. Değil.
İrfan Can Eğribayat biraz daha şanslıymış. Yani
Tabii.
Tabii daha alçak gidiyor onun topu.
Batuhan'ın şanssızlığı top öyle bir yere gidiyor ki yani iki tane kaleci olsa zor kurtarır.
Burada yarım metre daha alçak gidiyor.
Evet, hatırlamış olduk. Fenerbahçe maçında bu golün provasını yaptı. Karagümrük maçında bu golü attı.
Nasip Batuhan'aymış.
Ya günümüzde sol ayaklı oyuncuların sağda, sağ ayaklı oyuncuların solda oynamasındaki en büyük avantaj bu.
Evet, teknik direktör gözüyle güzel.
İçe kat edip ikinci direğe bu tür vuruşlarla neredeyse her maçta buna benzer goller görüyoruz.
Evet.
O yüzden bunlar tesadüf değil, çalışılmış.
Orta yaparken sıkıntı yaşıyorlar hocam. İlla çekmek zorunda kalıyorlar ama şut atarken daha kolay değil mi ters ayak?
Ama ona da şöyle çözüm buluyorlar. Sağ ayaklı bir sol açınız varsa Trezeguet gibi, sizin sol bekinizde atağa kalktığınız zaman açık oyuncusuymuş gibi hücuma destek veriyorsa, senin boşalttığın alana o hücuma destek vererek katkı sağlıyor.
Doğru.
Hele hele büyük takımlarda zaten biz hep diyoruz, hücum bekleriyle oynamanız lazım.
Peki. Tekrar seyredelim ve geçelim.
Arif de geliyor o pozisyonda bakın.
Hı hı.
Arif bindirdi gitti bile. Şut olmasa, önü kapatılsa Arif'in önüne bırakacak.
Yalnız işte Kasımpaşa'da da bu golleri çok atıyordu
Evet.
Tabii.
Trezeguet. Diagne, AŞ birlikte oynadıklarında çok böyle golleri vardı.
Evet. Visca günün çok daha etkili olmayan isimlerinden biriydi diyebiliriz.
Yine de yani iyi niyetliydi, öyle söyleyelim.
Abdülkadir Ömür tabii. Eski performansı hep aklımızda ya, o yüzden.
Çok gerisinde tabii.
Hayır hayır, Visca.
Şu şut bile normalde burada vurmaz. Eski Visca olsa bak. Ezbere bir vuruş.
Şimdi Trabzon'un kadrosundaki bütün futbolcuları çok yakından tanıyoruz. Burada formunun zirvesinde diyebileceğimiz futbolcu neredeyse hiç yok. Bu da bugünkü maçta iyiydiler.
Abdülkadir Ömür'le Trezeguet iyiydi bugün. Çok çok iyi. Maxi Gomez de iyi çalıştı.
Ama son zamana bakıyoruz.
Tabii.
Trabzon'un bu sene kötü olmasındaki faktörlerden biri bireysel form seviyeleri çok düşüktü. İki, takım olarak birbirlerine nedense geçen seneki kadar kenetlenemediler. Takımın kimyasında da eksikler vardı.
Evet, bu da Maxi Gomez'in müthiş pasıyla başlayan Abdülkadir Ömür'ün asistiyle devam edip Trezeguet'in vuruşuyla biten pozisyon.
Ama atağın başlangıcı var mı?
4-1.
Yok değil mi?
Başlangıcı. Bakalım.
Evet. Şimdi burada Larsen, Arif, değil mi?
Visca Larsen. Evet.
Evet. Burada başlıyor.
Evet, Larsen. Yine Larsen.
Evet.
Aslında biraz daha geriden başladığı yer var. Bence Trabzonspor'un bu maç özelinde en iyi organizasyonla attığı gol.
Özette galiba yok ama canlandırabiliriz kafamızda anlatırsanız.
Hayır yani şey anlamında Trabzonspor bu sezon özellikle kanatlardan oyun kurmada çok büyük sıkıntı yaşadı. Zaten orta sahası işlemiyordu. Ya işte Larsen ve Arif'le beraber orada yani tabii bir geriden başlangıcı daha var. Oradaki paslaşmaları gayet başarılıydı.
Evet.
Bir daha pasa gelip durabilir miyiz? Orta atağın başladı.
Bir de hocam şey söyleyeceğim.
Burada duralım. Çok kısa burada duralım.
Duralım diyor Ahmet Hocam.
Ben oyunla ilgili bir analiz yaparken dedim ki rakipler birbirlerine yakın oynamadılar. Temaslı oynamadılar. Bakın top Larsen'de rahat rahat pas atıyor. Gomez çok rahat bir şekilde gidiyor, attıralım. Boş zamanı var, alanı var.
Hı hı.
Abdülkadir geliyor arkadan, yine rahatça topla buluşuyor.
Hocam pas müthiş değil mi?
Burada ona bir baskı var ama Trezeguet orada bomboş.
Hı hı.
Rakibe yakın oynamadığınız zaman onlara bu zamanı, bu alanı veriyorsanız bu kalitede futbolcular işi bitiriyor.
Aynen. Bozmuyorlar bile birbirlerini hocam.
Bir de Trabzonspor yani maç boyunca Gomez, Abdülkadir, Trezeguet ile beraber o üçlüyle ön alanda müthiş bir dominasyon da sağladı.
Hı hı. Temassız oyun dediniz ya hocam.
Evet.
Karagümrük zaten biraz yumuşak oynadı. Şuradan belli. 69 yiyip 62 atmış. 69 atıp 62 yemiş, özür dilerim. 131 gol olmuş maçlarında. Yani savunma tarafının ne kadar zayıf olduğunu da buradan anlayabiliriz.
Ki Pirlo da bunu çok iyi bilen <laughs> oyunculardan biri.
Geçelim. O da böyle yumuşak bilekleri falan şey bir oyuncuydu ya.
Ama futbol severin gözüne hoş gelecek o ofansif futboldan örnekler sundular.
Aynen. Tabii.
Alkış yapmak lazım.
Burada Levent'in şutu. Onu göreceğiz. Uğurcan'ın kurtarışı.
Kurtarış.
Çok zorlayacak bir şut değildi herhalde Uğurcan'ı.
Çok sert geldi yalnız.
Sert bir vuruş ama üstüne geldi. Evet, burada tekrar seyredelim. Peki. Var mı bu şutla ilgili? Geçelim. Şimdi iptal edilen bir gol var. Birazdan o da gelecek. İşte burada Bakasetas sağ tarafa bırakıyor. Yine Larsen.
<laughs> Larsen bugün asist kralı olmuş.
Abdülkadir Ömür kafayı vuruyor. Sahanın en kısa oyuncusu olabilir.
Bu hafta soldan sağa gelince bu ortaları daha rahat yapar oldu Larsen.
Evet.
Sen
Offside kontrolü yapıldı. Yalnız bayağı uzun sürdü. Yaklaşık 2 dakika sürdü bu.
Çünkü orada gerçekten milimetrik bir ayaklarına bakarsan
Hı? Bir bakalım mı, o çizgiyi durdurabilir misin Tolga?
biraz büyütebilirsek çok zor yani karar vermek.
Tamam. Çizgide kalalım. Tekrar izleyelim pozisyonu. Şimdi rakibin elinin biraz önde olduğu söyleniyor ama tabii el el artık geçerli değil.
Evet.
Hem hücumcu hem savunma olarak.
Ayakları nasıl karar ver?
çizginin çekildiği anda zaten göreceğiz.
Tabii.
Orada duruyor da her şey.
Hı hı. Çizgi gelince duracağız. Karar offside. Pozisyon bu. Ömür'ün omzu kırmızı çizgi hizasında. Rakibin omzu daha mı geride? Çünkü
Bir dakika, bir oynatabilir miyiz onu?
bu çizgili olan yeri oynatamıyoruz.
Yok, bir geriden tekrar oynatabilir miyim?
Şeye gelen. Tamam. Biraz geri gelelim o zaman. Çizgisiz orijinalini oynatalım. Geride zaten bunun biraz gerisinde. Evet. Burada tam orta yapılırken durduralım. Öyle mi istiyoruz?
Evet. Abi pozisyon offside değil.
Evet. Heh. Değil mi?
Kesinlikle offside değil bu pozisyon. Bence değil hocam.
Şimdi olabilir, sen görüş bildirebilirsin.
Evet.
Zaten çok uğraştılar oradan.
Lütfen, lütfen yanlış da anlamayın. Ben başka bir görüş bildireceğim.
Yo hocam, herhalde bildirebilirsin canım.
Demin, hayır şöyle başka bir açıdan yaklaşacağım.
Yani biz sonuçta burada hepimiz aynı düşünmek zorunda değiliz.
Demin bence belki de bu sezona damga vurabilecek çok önemli açıklamalarda bulundu hep birlikte ki bunu en iyi yapan da sendin içimizde.
Estağfurullah.
Dedik ki futbolda ilk sırada saygı olmalı, sağlık olmalı. Ya ben de bu pozisyonlarda günümüzde ligimizde uygulanan VAR teknolojisine bakın, oradaki hakemler dahil. Ya insanların kafalarını karıştırma yerine bu teknolojiye de saygı göstermenin bence bize yakışacağını düşünüyorum. O yüzden teknoloji doğru zamanda durdurulduğunu görüyoruz burada. Eğer teknoloji burada 2 santim offside var diyorsa bence offside. Baştan itibaren bunları hiç sorgulamadım. Bundan sonra da sorgulamayacağım.
Peki pozisyon bu.
Teşekkürler hocam.
Özür dilemiştim senden.
Estağfurullah hocam. Teşekkür ettik yorumunuz için.
Peki.
Bence değil.
İptal edilen gol bu. Devam edelim. Şimdi birazdan görüntülerin ardından sevgili seyirciler Trezeguet'in açıklamalarını vereceğiz. Trezeguet'in Samet'le ilgili açıklamaları. Bekleyin, o da geliyor. Burada Trezeguet neden pas vermedi diye biraz <laughs> eleştirildi.
Ya. Neden vermiyor bu pasları Trezeguet?
Çok bonkör, <laughs> çok cömert.
Şu anda Cüneyt olsaydı onu söyle.
Neden?
Neden vermiyor bu pasları Trezeguet?
Biraz
İşte takım oyuncusu olduğu anda
Evet. Zaten atmışsın 2 tane, hatta 3 tane diyelim.
Geç kaldı zaten. Hayır.
Yani.
Orada artık aşıracak üzerinden.
Şimdi
aşırmasına gerek yok.
Kaleciyle mi çalımlayayım dedi. Orada ezdi topu.
Gomez'e verse boş kaleye atacak abi. Bak şimdi.
Bak şimdi gidiyor.
Evet.
Bak geçti.
Gomez geliyor arkadan.
Kaleci de çıktı.
Geldi.
Tık diye üzerinden aşır artık.
Bak bak Gomez geldi abi, bitti.
Evet. Evet.
Verse bitti.
Onu göremedi tabii. Orada panik yaptı.
Ki Gomez ne ikramlar yaptı maç içinde
Tabii.
Tabii.
etrafındakilere.
Ve ikram alamadı.
Yani
2-3 pozisyonda alamadı.
Gomez özellikle ikinci yarıda santrafordan ziyade sürekli kanada kayarak oynuyor.
ayıp ettiler.
Bugünkü maçta da o vardı.
Merkezde bağlantı oyunu yaptı hocam sürekli.
Evet, kanada kaydığı için de hem Abdülkadir merkeze koşu yapıyor hem de Trezeguet.
Bak.
Bakın öyle goller geldi. Şu an görmüyor ama iyi bir futbolcu şu an Gomis'in geldiğini görmesi lazım.
Burada aşırtan Gomez mi?
Evet.
Hocam Gomez.
Evet, aşırtan kim ona da bakalım.
Gomez atıyor. Gomez atıyor zaten.
Hatta o başlatıyor olabilir.
Tabii tabii o.
Haydi, evet değiyormuş.
Tabii
Ben değmedi
Bakın
başlatan da o.
diye.
burada şartlandı. Ben aldım gideceğim golü yapacağım diyor. Görmüyor ama oyun tıkandığı anda Gomis'i görmesi lazım kaldı ki o formanın rengi onun gözüne batar.
Hay sağ taraf hocam kaysa bomboş kale. Bak şurada hocam.
Burada tabii şurada tamamıyla burada.
Şurada. Evet.
Gomez uzakta kaldı diye de vermemiş ama yani daha önceden vurması lazımdı.
O ya uzakta. Şimdi bir çizgiye doğru oynayabilir, geriye doğru oynayabilir.
Çok geç kaldı. Tabii tabii.
O kadar büyük alan var ki. Yani bunun oynanması halinde kaçması
Ya <laughs>
Evet.
mümkün değil.
normalde atması lazım zaten.
Zaten savunmacı da zaten gitti.
Tabii canım.
Kalecinin arkasından bayağı bir gitti.
Tabii.
Olayla alakası kalmadı.
Kaleden topu çıkarayım diye gidiyor zaten, koşuyor.
Kaleci de yerde. Çok da rahat düşünecek zamanı da vardı
Ya
Var var.
aslında.
sen ver, ondan sonra ne olur o ayrı konu.
Peki.
Burada penaltı da alabilir. Yani yine çalımlayabilir dediği gibi. Oyuncu gidiyor kale içine topu çıkarayım diye.
Peki.
Gene kaleciyle baş başa kalmıştı bak.
Devam edelim. Bir sonraki pozisyona geçelim. Yine Trezeguet burada. Pozisyonun içindeki isim. Sol ayağıyla vuruyor, dışarı atıyor. Burada da Umut Bozok oyuna girmişti. O top istiyor ceza sahası içinde. Ama Trezeguet yine vurmayı tercih ediyor.
Yani oyunun son bölümleri yine Trabzon 6 kişiyle önde baskı yapıyor. Yani hocanın dediğine katılıyorum. Her hafta ufak ufak da olsa üzerine koyarak gelen bir Trabzon var. Bence camianın yeni sezon için daha şimdiden bu olumlu mesajları alması çok önemli.
Peki. Bu pozisyonda bir kere daha izledikten sonra diğer pozisyona geçelim. Diagne maçın en net pozisyonlarından biri. Burada iyi bir kontrol ama kaleci Uğurcan gole izin vermedi.
Güzel büyüdü orada.
Evet. Rejiden diyorlar ki tam bir Schumacher çıkışı. Yani ben o zamanlar tabii tam net izleyemedim Schumacher'i ama sizler daha iyi hatırlarsınız herhalde.
Çok çok iyi hatırlıyoruz.
<laughs> Evet, büyüyerek çıktı Uğurcan ve gole izin vermedi. Aslında Cagney'in bir de kornerden gelen topa etkili bir kafa vuruşu var. Top direği sıyırarak gitti.
Hı hı.
O da maçın önemli net pozisyonlarından biriydi. Devam edelim. Ve free kick Bakasetas 100. dakika 90 artı 10.
Kale tutsa ağları deler o top.
Bugün kaleye biraz uzak oynadı.
Evet.
Ben sevgili Ulaş daha yakın oynamasını istiyor. Bence de daha yakın oynaması lazım.